Gel bak, öleceksin gel. Gel teslim ol. Gerek yok. Bak bunlara bile gerek yoktu gel. Tamam çocuğu da al. Silahı bırak gel. Silahı bırakmazsan çocuğa yazık olacak. Yazık günah. Çocuğa yazık günah gel. Bak ne kadar korkmuştur. En azından çocuğu dışarıya bırak. Bak tekrar ediyorum. Buradan çıkışınız yok. Tamam çocuğu gönder. Tamam en azından çocuğu gönder. Çocuğu gönder. Çocuğu. Çocukları öldürmeyiz. Bak son kez söylüyorum.
Allah'ım ya.
Hadi üç aylar.